Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni atan, yorum yapan, videolarımızı izleyen, kanalımıza abone olmayıp izleyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız da abone olmanızı tavsiye ederim. Şimdi biraz Rotweiller hakkında konuşacağız. Tabii ben eğitmen veya ne bileyim veteriner veya bu konu hakkında bilgi almış bir insan değilim. Sadece yıllardır Rotweiller bakan bir insanım. Rotweiller apartmanda veya dairede veya bir site içerisinde bakılabilir mi? Benim şu anda 2,5 yaşında Rottweiler'ım var. Zaten abonelerim bunu iyi bilir. Bence diğer ufak ırklardansa Rotweiller tabii günlük antrenmanlarını yaptırabiliyorsanız, günlük dışarıya rutin olarak işte çıkarıp sporunu, enerjisini arttırabiliyorsanız evde bakılabilecek en iyi köpeklerden bir tanesidir Rotweiller. Niye diye soracaksınız. 2,5, dediğim gibi 2,5 yaşında benim köpeğim ve 2,5 yıldır daha henüz benim sitemde ne alt komşum, ne üst komşum, ne yan komşum, ne karşı bloğumdaki komşum köpeğimin daha havladığını kesinlikle duymamıştır. İşte bu yönü çok güzel. Daire ve apartmanlarda müstakil ev olmayan insanların bakabilmesi açısından. Çünkü diğer köpeklerde işte hırlamadır, havlamadır, sesten rahatsız etme olayları çok fazla ama Rottweiler'larda havlama huyu nasıl diyeyim size, anca işte çok sinirlenecek, tasmada olacak, gitmek isteyecek, gidemeyecek, birisi size bir şey yapıyor olacak, ulaşamayacak, anca öyle havlar. Başka türlü Rottweiler'lar kolay kolay havlamaz. Havlama huyları yoktur. Artı sporunu yaptırdığınız takdirde, enerjisini aldığınız takdirde zaten hani evin içinde koşturması, atlaması, hoplaması küçük cins, küçük ırk köpeklere göre pek olmayan bir köpektir. Genellikle yatmayı, dinlenmeyi seven, tercih eden bir cinstir. Rotweiller hakkında başka merak edilen şöyle söyleyeyim.
Aslına bakarsanız görünüş itibariyle evet korkutucu duruyor. Sitede en büyük problem bu zaten. Çünkü ben de ilk zamanlar çok mücadele verdim bu konuda. Ama artık insanlar alıştılar. Ya insanlar gibi düşünün. Dış görünüşe göre yargılamamak gerekir deriz ya. Bunlar da aynı öyle. Dış görünüşe göre yargılamamak gerekiyor. Çünkü dış görünüşleri ne kadar korkutucu olsa bile aslında çok cana yakın, insana yakın, uysal ve çok insancıl hayvanlardır. En güzel özelliği nedir derseniz, en güzel özelliği de hani çocuklara ve küçük olan şeylere zaafı çok vardır. Yani korumacıdır, kesinlikle zarar vermez. Ki benim videolarımda da göreceksiniz, geçmiş videolarda çocuklarla nasıl oynadığını koskoca bir köpeğin. Diğer bir açısı da şu, bizim insanlarımızın gerçekten bu tarz köpeklere karşı ön yargıları çok yüksek, had safhada. İşte Pitbull'dur, Rottweiler'dır, Dogo'dur. Aslına bakarsanız hani bu köpekler evet tamam genlerinde saldırganlık, hırçınlık evet var. Ama ne derece var derseniz o da sizin eğitiminize bağlı olarak var. Şöyle, siz çocuğunuzu küçüklükten beri hani dövüp odaya kapatıp işte ne bileyim horlarsanız, dışlarsanız ne olur? Bu çocuk büyüdüğü zaman ya serseri olur ya soytarı olur ya ne bileyim yani psikopat kesilir gider. Bir de bunun genlerinde hırçınlık olduğunu düşünürseniz, bir saniye. Baron! Baron! Gel buraya. Ben gidiyorum oğlum. Aferin. Doğal olarak tabii ki bu hayvanda saldırganlaşacak. Ama siz bunu yavruluktan itibaren çocuklarla beraber yetiştirir. Bir saniye. Evet, nerede kalmıştık? Dediğim gibi çocukluktan itibaren, yani yavruluktan itibaren sosyal olarak çocuklarla beraber, işte diğer hemcinsleriyle, köpeklerle beraber, tabii hani tabir kaba olmayacaksa sokak köpekleriyle değil diyeyim. Çünkü hani onlar hastalık taşıyabiliyor. Tamam, onlar da bizim canımız, onlar da bizim dilsiz dostlarımız ama Hastalık taşıyabiliyorlar. Hayvanınıza, sizin evladınıza zararı dokunabiliyor. Bu yüzden onlarla değil de işte bakımlı, ne bileyim sahipli köpeklerle eşleştirip, oynatıp, o tarz sosyalleştirerek büyütürseniz bu tarz köpeklerin de aslına bakarsanız ne kadar cana yakın, ne kadar dostane, ne kadar samimi köpekler olduğunu anlayacaksınız. Yani bir pitbull'un da aslında yasalarımızda var ama doğru mu diye sorarsanız bana göre, benim görüşüme göre yanlış yasaklanması. Neden yanlış? Çünkü o köpeği o hareketi yapmasının sebebi onu eğiten sahibinden dolayı. Siz şimdi köpek nedir? İşte birine saldırdı, işte kolunu ısırdı, bacağını ısırdı, saldırgan, işte o ırk böyle, bu ırk böyle diye yargılıyorsunuz ama sahibine ceza veren yok. Şimdi o köpeğe onu o şekilde öğreten kim? Sahibi. Şimdi benim 2,5 yaşında bir Rottweiler'ım var. Videonun da başında söylediğim gibi. Ama küçücük çocuklarla beraber oynayabiliyor. İşte ne bileyim diğer köpeklerle iyi anlaşabiliyor. Tabii ki bu ırk, büyük ırk köpeklerde biraz sosyalleştirirken dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü oyun tarzları, oynama şekilleri, vücut yapıları ve ağırlıklarından dolayı biraz sert kaçabiliyor küçük çocuklar için. Nedir bu da? Hani ısırma anlamında değil ama oynarken işte üstüne zıpladığında çocuk dengesini kaybedip düşebilir, kafasını vurabilir. Bu yüzden hani biraz dikkatli olmamız gerekiyor tabii ki. Bana göre kötü köpek yoktur. Bence kötü sahip vardır diyeyim. Kanunların şu şekilde olması gerekiyor bence. Tabii bu benim kendi fikrim. Eğer bir köpek birine bir zarar veriyorsa, nasıl 18 yaşından küçük çocuk bir şey yaptığı zaman ebeveyni sorumludur. Bunda da ona bakmakla yükümlü olan sahibi sorumlu olması gerekiyor. İnanın bir daha böyle köpekler yetiştirmez kimse. Çünkü cezalar eğer sahiplere kesilirse, bedeller sahiplere ödenirse, o canlar da o eğitimleri alıp veya o tarz yetiştirilmekten kurtulurlar ve bu damgaları yemezler. Ha, şu anda mesela yeni çıkan bir yasa var. Çok güzel bana göre. Deri altı çip yerleştirmesi. Çünkü neden? En azından devlet şunu kontrol edebilir. Mesela atıyorum bu tarz ırklarda hani aslında hiçbir köpeğe yapmamak, hiçbir canlıya, hiçbir varlığa yapmamak gerekir ama özellikle mesela bu tarz ırklarda Belli bir yaşa kadar ilk önce alıp heveslenip alıp sonra belli bir yaştan sonra işte bakamayıp veyahut da işte yükümlülükleri ağır gelip sokağa salınan evlatlar var. En azından belediyeler, devlet bunu toplarken o çipi okuttuğunda bu evlat kimin? İşte atıyorum Ahmet, Mehmet. En azından bu kişi sahibini bulabilir, sahipli olduğu belli olur ve sokağa attığı için bir bedel öder. Yani siz nasıl evladınızı sokağa atamıyorsanız bunu da atamazsınız. Çünkü belli bir yaşa kadar baktığınızda bu artık size alışıyor, insanlara alışıyor, hazır yemek yemeye alışıyor, sevgiye alışıyor. Sonra sokağa atıyorsunuz, yalnızlaştırıyorsunuz. Bu sefer o evladın psikolojisi bozuluyor, ne bileyim dengesi bozuluyor, saldırganlaşıyor. Yani bazı çıkan yasalar çok güzel ama bazıları da artık düşünülmeden mi veyahut da işte bilgisi olmayan kişiler tarafından getirilen yasalar mı diyeyim size. Hani tekrarlayacağım. Bir köpek eğer bir insana bir zarar veriyorsa veya bir canlıya bir zarar veriyorsa o köpekten önce onun sahibinin cezalandırılması gerektiğini düşünüyorum. Ama maddi ama manevi anlamda. Baron gel oğlum buraya. Gel oğlum. Aferin oğlum. Diyeceklerim bu kadar. Eğer sorularınız veya yanlış gördüğünüz yerler olursa benim konuşmamdan, benim anlattıklarımdan, hani sen şu konuda yanlış söylüyorsun, bu konu böyle değil şöyle veya işte eklemek istediğiniz şeyler olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve hayır oğlum, Baron, hayır oğlum, gel buraya. Ve şunu da eklemek istiyorum. Kusura bakmayın, biraz kamera karşısında rahat değilim. Alışık değilim daha doğrusu kameraya karşı konuşmaktan. Ama alışacağım inşallah. Tahammül edip izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bazı konularda bilgilendirebildiysem ne mutlu bana. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Ve son bir ricam da olacak. Videoları sonuna kadar izlerseniz bana daha fazla yardımcı olmuş olursunuz. Çünkü videoları tamamını izlemek demek bana dakika olarak dönmesi demek, saatimi doldurabilmem demek. Tekrardan teşekkür ederim. Abone olup izleyenler, destek verenler, abone olmayıp da yine de izleyen arkadaşlardan. Umarım sıkmamışımdır sizi. Hayırlı akşamlar dilerim. Çok teşekkür ederim.